Merhabalar Rüveyda'cığım, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bir tahta paylaşımı yapacağım Rüveyda. O tahtanın üzerinden birkaç tane böyle etkinlik yapacağız. 3 tane kelime seçeceğiz birlikte. Benim aklıma ilk gelen kelime güneş oldu. Senin aklına gelen ilk kelime hangisi oldu?
Gül.
Gülden sonra aklına ilk gelen kelime hangisi oldu?
Ay.
Güneş, gül, ay. Şu kelimelerle bir cümle kuracak olsan.
Güneş olduğunda gül toplar, gece olduğunda ay çıkar.
Aferin sana ya. Şimdi bir de ekran paylaşıp sana bir tane soru soracağım. Bir bak bakalım burada ne diyormuş.
D.
D. Güzel, çirkin.
Galiba.
Aferin. Okul başlamadan böyle bir 15-20 gün önceden de hafiften böyle bir sonraki senenin konularına böyle bir göz kırpsak sanki fena olmaz. Seni kocaman öpüyorum o zaman. Kendine çok çok iyi bak.